A yüz birden gizemli kutu aldı. Sürekli soruyorsunuz arkadaşlar. Bunlardan ne çıkacak bilmiyorum. Hadi gelin bakalım. Arkadaşlar bunlar bizim gizem kutulara benzemez. İlkinden başlayalım. Bir tane sakız. <laughs> De bir tane testere çıktı arkadaşlar. Şimdi ikinciye geçelim. Şöyle açayım. Şuradan açıyoruz. Bu arada bundan alsak logo olarak kullanabiliriz ha. İçinden şeker, dövme, şöyle bir trafik lambası. Bunu da buralara koyuyorsunuz arkadaşlar. Yani en büyük kutumuza geldik. Şöyle açalım. Baya güzel bir koku geldi arkadaşlar. Hmm. Aa, sakız çok güzel kokuyor. Böyle yapışkanlı bir böcek çıktı arkadaşlar. Sakızları atalım. Bu da muhtemelen oyuncak araba. Şunu da hemen toplayayım. Kutunun içinden çıkan da bu arkadaşlar. Market satılan bu ürünlerde arkadaşlar çok da bir şey beklemeyin. Totalde otuz kırk lira falan verdik. Buradan elimize geçen beş tane sakız oldu. Peki sizce verdiğimiz paraya değer mi? Yorumlarınızı bekliyorum ve bunun gibi videolar için takip etmeyi unutmayın.